Merhaba, Türkiye'nin doğru ve tarafsız haber kanalına hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ardahan'da, kız kaçırma nedeniyle çıkan tartışmada Cemil Akbulut, tabancayla yengesi Gonca Akbulut'u göğsünden vurarak öldürdü. Cemil Akbulut jandarma ekiplerince gözaltına alınırken, Gonca Akbulut'un ölmeden bir gün önce, köylerine gelen gazeteciler tarafından görüntülendiği ortaya çıktı. Ardahan'ın Posof ilçesine bağlı Derendere köyünde dün meydana gelen olayda, 24 yaşındaki Serkan Ç., iddiaya göre 16 yaşındaki T.A.'yı kaçırdı. Olayın ardından iki ailenin de fertleri dün saat 18.30 sıralarında bir araya geldi. Aile fertleri, gerginliğin sona ermesi için konuştuğu sırada tartışma çıktı. Tartışma büyüyerek kavgaya dönüşünce T.A.'nın amcası 33 yaşındaki Cemil Akbulut, ağabeyinin eşi 4 çocuk annesi 43 yaşındaki Gonca Akbulut'u tabancayla vurdu. Gonca Akbulut, merminin göğsüne isabet etmesi sonucu kanlar içinde yere yığıldı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık görevlilerince yapılan kontrolde Gonca Akbulut'un hayatını kaybettiği belirlendi. Akbulut'un cansız bedeni morga konuldu. Jandarma ekipleri ise, Cemil Akbulut'u gözaltına alıp, işlemleri için karakola götürdü. Gonca Akbulut'un ölmeden bir gün önce, köylerine gelen gazeteciler tarafından ekmek yapmak için tandıra gittiği sırada başında leğenle hamur taşırken görüntülendiği ortaya çıktı. Görüntülerde gazetecilerin, "Nereye gidiyorsun?" sorusuna Akbulut, "Ekmek yapmaya," diye cevap veriyor. Haberimiz burada sona erdi. Lütfen videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.